Ya Pelinsu ne yapıyorsun? Neden geldin? Bugün Asel'in doğum günüsü. Ablası onlara kek yapıyordu.
Pastanın yarısını da ben yapacağım.
Hayır.
Evet.
Pelinsu bak sakın bozma, tamam mı?
Tamam.
Elanur o kadar emek verdi. Bak bugün Asel'in doğum günü.
Tamam.
Yaramazlık yok bugün.
Tamam, pastayı süsleyeceğim. Aa, hamur yetmeyebilir. Renkli renkli yapacağım.
Evet. Aselina senden biraz alabilir miyim?
Ne?
Bakalım bir sen ne yapmışsın? Aa, çilek yapacağız. Çıkarayım mı ben hızlıca? Vur bakayım hızlıca çıksın bir. Aa, Aselina bu neden çıkmıyor?
Bilmiyorum ya.
Ne oldu Pelinsu?
Ben de istiyorum mavi.
Hayır sana yok, o yeter. Hem bak senin bebeğinin rengindeymiş ya. Takım olmuşlar.
Evet. Hamurumu.
Bakayım bir. Bakayım bir Aselina. Bir ver bakayım ben çıkarayım bir, olmuyor. Ver bakayım. Dur bir dur ver. Aa çıkıyor, ay düştü.
Hayır, yapacağım.
Bak. Aa, arkadaşlar şunun güzelliğine bakın. Çilek olmuş Asel bak. Tıkıl varmış, tıkıl gelmiş. Elanur ne istiyor? Ne istiyor? Elanur gel buraya. Ya Pelinsu durmuyor. Pelinsu neden yaramazlık yapıyorsun?
Mavi karıştırdı.
Olmaz öyle Asel. <laughs> Ne oldu?
Bak pembe koydum içine.
Elanur ver. Pelinsu neden yine Aselina'nın skuterını aldın? Yine yaramazlık peşindesin.
İşte.
Aselina skuterını almış Pelinsu. Aa düştü, gördün mü Pelinsu? Bak yaramazlıktan sonra düştünüz. Ne oldu? Ne yaptık sana? Çok yaramazsın sen. Aselina. Gel Pelinsu'dan skuterına bak, bana kızıyor. Ay, sakın.
Kaç! Kaç!
Aa, Aselina Pelinsu öldü. Ben onun nasıl uyanacağını biliyorum. Ay, uyandırmadan uyandı Aselina. Pelinsu'ya bakar mısın? Aselina koş, Aselina korkut onu, koş. Koş Aselina korkut onu. Saçlarına bak nasıl sallanıyor. Aselina vur bir tane. <laughs> Gördün mü Aselina Pelinsu uyandı. Ay! Pelinsu dayak yiyor. <laughs> Ne yapıyorsun? Pelin Su. Ay. Çocuklar kavga etmeyin yine. Pelin Su sen neden geldin yine? Bak Pelin Su gene sesin kısılacak. Bak bir kere geldin annen kızdı neden Asel'in Elanur'un. Elanur yaramazlık yaptı, Pelin Su'nun sesini kıstırdı dedi. Akıllı dur. Ay, korkuyorum gelme. Aa, öldü Pelin Su öldü Elanur. Elanur çağırsanıza bir Pelin Su'yu kovalasın evden ya. Elanur. Kalk Pelin. Pelin Su ne yapıyorsun? Deli deli hareketler yapma lütfen.
Al senin olsun. Sana almıştım zaten.
Ay senin olsun. Bir de bak bak. Aselina döv aşkım onu. Ay tırnağa bak. Sakın sakın onunla Asel'i yutma, tamam mı? Çok kötü duruyor onlar.
Anne geliyor.
Pelin Su çok yaramazlık yapıyorsun. Gerçekten bir annenler bir hafta gelmeyecek mi? Ben bu evde seni isteme, atarım seni sokağa. Seni atarım dışarı.
Sizin yatağınız kocaman mı?
Hayır küçücük, bizim yatağımız yok. Biz yerde yatıyoruz.
Yalan atma, senin yatağın yerden kocaman.
Hayır seni yatakta istemiyoruz biz.
Gördüm. Ben sizin yatağınızı açacağım.
Bak Asel seni dövüyor.
Anne.
Ne yapıyorsun Pelin Su? Ne yapıyorsun? Ay dişlere bak. Ay tırnağa bakar mısınız? Ay ay.
Tırnağı koptu.
Aa Aselina Pelin Su'nun tırnağı koptu.
1500 TL ver.
1500 TL'miz yok ki bizim. Aselina korkuyorum ben bu Pelin Su'dan. Ay ne oluyor? Pelin Su çabuk git. Pelin Su yürü. Pelin Su yürü. Yürü Pelin Su. Pelin Su yürü. Neden yaramazlık yapıyorsun?
Anneme söyleyeceğim. Ben burada bir hafta kalacağım.
Asla bir hafta seni kabul etmiyoruz.
Bir hafta kalacağım.
Hayır gelme lütfen.
Bir hafta kalacağım.
Lütfen gelme. Lütfen gelme.
Aferin. Bir hafta kalacağım.
Lütfen gelme lütfen Pelin Su. Pelin Su hayır. Pelin Su neden yaramazlık yapıyorsun? İstemiyoruz seni bu evde, çıkar mısın?
Sen nerede?
Aselina yok gitti. Bulamayacaksın Aselina'yı.
Bunu kim yaptı bu?
Onu Pelin Su neden yine Aselina'nın skuterını aldın? Yine yaramazlık peşindesin.
İşte.
Aselina skuterını almış Pelin Su. Aa düştü gördün mü Pelin Su? Bak yaramazlıktan sonra düştünüz.
Beni sinirlendirmeyin.
Ne oldu? Ne yaptık sana? Çok yaramazsın sen.
Sinirlendirme beni.
Aselina. Gel Pelin Su'dan skuterına bak, bana kızıyor. Ay, sakın.
Seni seviyorum.
Aa, Aselina Pelinsu öldü. Ben onun nasıl uyanacağını biliyorum. Ay, uyandırmadan uyandı Aselina Pelinsu'ya bakar mısın? Aselina koş, Aselina korkut onu koş. Koş Aselina korkut onu. Saçlarına bak nasıl sallanıyor. Aselina vur bir tane. <laughs> Gördün mü Aselina Pelinsu uyandı. Ay! Pelinsu dayak yiyor. <laughs> Ne yapıyorsun? Pelinsu. Ay. Çocuklar kavga etmeyin yine. Pelinsu sen neden geldin yine? Bak Pelinsu gene sesin kısılacak. Bak bir kere geldin annen kızdı neden? Senin Elanur'un. Elanur yaramazlık yaptı Pelinsu'nun sesini kıstırdı dedi. Akıllı dur. Ay korkuyorum gelme. Aa, öldü Pelinsu öldü Elanur. Elanur çağırsanıza bir Pelinsu'yu kovalasın evden ya. Elanur. Kalk Pelinsu.